Of, benim araç yanıyor, benim araç yanıyor. Oğlum. Herkese selam, polis modun başka bir bölümle karşınızdayım. Sizden gelen istek üzerine Grove Street Caddesi'nde operasyon düzenleyeceğiz. Ballas çetesini çökerteceğiz. Yaklaşık 11 kişilik bir timiz şu anda. Araçlarımız Ejder Yalçın ve Vito Mercedes. Bunlarla çıkacağız. Üzerinde her türlü tesisat var. Tam tesisat çıkıyoruz çünkü yaklaşık 50-60 kişilik bir grup. Hatta binalar üzerine bile barikat kurmuşlar. Üzerimde sniper var, roket atar var, el bombası var. Vallahi her şeyi kullanacağız. Bir de ölümsüzlük modunu açtım mecburen, yoksa gebertirler. Hiç yaşama şansımız sıfır çünkü. Okey, artık yola çıkalım. Çeteyi çökertelim. Hadi bakalım. Atlayın. Bak kuleye çıktı. Özel harekatçı kuleye çıktı. Hadi gençler hadi. Tamamdır. Böyle biraz dışarıda kaldır ama normalde hani dışarıda gidersin ya ayaküstü. Bunlar böyle oturur vaziyette. Neyse. Okey. Operasyona çıkıyoruz baba. Yol ver baba, yol ver. Mecburen şuradan dalacağız.
Screw you, pal.
Nerede bizim elemanlar, geliyor mu? Operasyona gidiyoruz. Çeteyi çökerteceğiz. Yol ver oğlum, yol ver, yol ver. Operasyon var. Yol versene oğlum. Pezevenge bak ya. Tam da ambulans çıkıyor ha. Ambulans devam et. Ambulans devam et. Oğlum açılın lan, dağıtırım bak. <laughs> Zırhlar aç bu. Bak ezeri geçerim ha ona göre. Operasyon bölgesine yaklaştık.
Baba şuradan arkadan dolaşacağız. Şöyle yapacağız. Yol ver baba, yol ver, yol ver, yol ver.
Fuck off! My fucking homies, what the fuck, man?
Şöyle sessiz, çaktırmadan yaklaşmamız lazım. Şöyle bir yanaşalım da şuraya. Tamam baba, böyle kalalım. Gerekirse tabii bizim kuleyi de kullanacağız muhtemelen.
You see that shit? Tell me you saw that shit.
Çok sağlam bir çete var burada. Şimdi şuradan bir içeri gireceğiz. Dur bakayım, şuradan mı girsek? Şuradan girebilir miyim? Girebilirim herhalde ya. Şuradan bir atlayalım baba. Gelin bakayım gençler. Şimdi şuraya pusayım ben. Abi uzaktan bir bakalım. Olay mahalline. Bizi görmesinler, fark etmesinler. Bak şimdi size göstereceğim. Şuradan sniper'ı çıkartayım da. Şöyle.
Somebody playing, right?
Bak. Bak. Barikatları kurmuşlar. Dürbünlerle bakıyorlar. Gözcülere bak. Sağlam bir çete var burada. Balat çetesi.
Pinche!
Bak bu da tamir yapıyor. Şu diğer bakayım. Buradan gözükmüyor. Diğer çatıda da elemanlar var. Bizimkileri gelmişler bakayım. Gelin beyler. Oğlum çaktırmadan gelin lan. Caddeden gelmeyin lan. Oğlum size caddeden gelmeyin dedim. Bak. Karışmam ya. Gelin böyle, gelin gelin. Gelin bari böyle gelin. Tepeden avlamak kolay olur bunlar. Atlayın beyler, gelin bakayım. Gel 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 gel. Herkes gelsin buraya. Operasyonu başlatacağız. Ölüm kalım meselesi. Ölmek var, dönmek yok. Herkes burada mı? Başka? Kaç kişi oğlum? Sağ baştan say. Dirsek temez Arap'ta gel. <laughs> Bakayım 3, 4, 5, 6. Nerede lan oğlum? Gerisi nerede lan? Geri, arabanın başında mı kaldınız oğlum? Gel baba sen de gel. Ağır abi geliyor. Oğlum gelsene, acele et lan. Operasyon düzenleyeceğiz lan. Seni bekleyeceğiz 2 saat. Gel bakayım.
I bowled 285 last weekend.
Kaç kişi oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gerisi nerede oğlum? Elemanlar gelsenize lan. Diğerleri nerede? Neyse tamam, okey. Operasyonu başlatıyorum.
I haven't seen you in a while.
Siz burada kalırsınız. Buradan ateş edersiniz. Şimdi kuledekileri bir temizlememiz lazım. Kuleye bir atış yapacağım. Şu roket atarcıya benziyor. İlk önce bunu temizlemek lazım. Geldi mi elemanlar bizim? Oğlum nereye gidiyorsunuz lan? Oralara gitmeyin lan. Burada kalın.
Şimdi. Aha bak. Başlatıyoruz operasyonu. Operasyon başlıyor. Operasyon başladı beyler. Allah. Eyvah. Oğlum. Fena operasyon başladı. Of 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 of. Şuraya bir roket sağlayacağım ama. Dur bakayım, şuraya bir bomba atayım. El bombası. Bak bak bak. Roketi atıyorlar. Vay anasını ya. Of of of. Of of. Fena. Bak bak, çatıya çıktı, çatıya. Oğlum ne oldu lan burası? En sonunda ben de roket yollayacağım ha. Of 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 of. Of. Saldır saldır saldır. Oğlum havai fişek atıyor lan bunlar. Bak şu atıyor, şu pezevenk bak. Bak bak. Buraya saklanıyor. Bak. Yakaladım oğlum seni. Oğlum yanıyoruz lan. Yanmaya başladı oğlum burası. Hadi hadi. Oğlum kuleden atmam lazım benim. Kuleye geçeyim. Başka türlü temizleyemeyeceğim bunları. Gelin gelin gelin. Gelin buraya. Gelin oğlum. Zırhlıya geçin çabuk. Acele edin lan. Ben bunlara bir destek olayım. Gelin beyler gelin. Buraya gelin, buraya gelin. Ben sizi koruyacağım.
Vay anasını ya. Of, benim araç yanıyor. Benim araç yanıyor. Oğlum. Şerefsizlere bak ya. Aracı yaktılar, aracı yaktılar. Eyvah. Oğlum patlattılar lan. Vay arkadaş ya. Ben yine şuraya çıkayım ya.
Fuck! Grab some cover ASAP. Oh,
Var mı başka?
damn, low.
Of. Kim atıyor lan bana? Dur desteğe gideyim ben. Var mı başka?
Just give up, motherfucker.
Bak bak bak. Aha. Oğlum sen nereden çıktın lan? Nerede lan bu? Göremedim lan. Vay arkadaş ya. Eyvah. Dur lan şu çatıya çıkayım ben. Oo. Oğlum kim lan bana ateş ediyor oradan? Bak bak pezevenge bak ya. Bak gördüm. Var mı başka? Oğlum. Bak şu pezevenk, şu pezevenk. Temizledim onu da. Var mı başka? Ha şurada var. Ah. Ulan bizim elemanı vuruyordum ha. <laughs> Az kaldı. Var mı başka kimse? Vay arkadaş ya. Bizim ekip yaralandı. Oo, neyse iki kişi kurtulmuş. Temizledik mi abi? Atlayalım şuradan aşağı. Bizim Ejder Yalçın gitti. <laughs> Tekeri kaldı orada. <laughs> Çok iyi ya. Vay arkadaş ya, temizledik. Buraya bir ambulans alalım. Bizim askerlere bir ambulans alalım. Ne oluyor lan orada? Bir dakika. Kim ateş ediyor lan? Kim ateş ediyor? Hemen buraya bir ambulans alalım.
You skelly fucker!
Ambulanslar gelsin.
Ambulance, assistance required in Davis.
Bir ambulans daha alalım.
Ambulance, assistance required in Davis.
Motherfucker!
Oğlum var mı başka?
Let's move con prisas. Wow, <laughs> this is a tough one.
You skelly fucker!
Cehenneme döndü burası.
Ass.
Bizim eleman saklanıyor. Ne oldu? Orada birisi mi var? Bakalım, kontrol edelim. Var mı birisi?
Motherfucker!
I got this.
Var sanki, birisi var orada. Var mı birisi?
Ass.
Oğlum artistik yapmayın lan.
You ain't got nowhere to go.
Savaş alanına döndü lan burası.
You dead, you heard?
Elemanlar geldi. Okey.
I need to smoke something and
Bizim araç pert oldu. <laughs> Fena gitti. Şu diğer aracı alayım bari ya.
You skelly fucker!
Şunu alayım da. Buraya bir de ambulans şeyi de çağıralım. İtfaiye de çağıralım. İtfaiye de gelsin.
Fire truck. Assistance required on Rogue Avenue.
Nerede bizim elemanlar nerede? İtfaiye de çağırdık. Oğlum bizim elemanlar niye gelmiyor lan?
I see the body. We can't lose another.
İtfaiye de geldi.
There's still hope.
Bizim elemanlar nerede?
Any signs of life?
Hala bir atak peşinde. Oğlum ne hata yapıyorsunuz abi? Bitirdik, hepsini temizledik.
You skelly fucker!
Ballas çetesini çökerttik. Artık bu kadar.
No way!
Bu yolu kapatalım trafiğe.
Motherfucker!
Bir dakika.
You skelly fucker!
Oğlum bize de sağlık kiti verin lan. Bizim elemanlar hala atak peşinde. Oğlum tamam, temizledik ortalığı.
Could be worse.
Hadi gidiyoruz.
I think I'm gonna be sick.
Atlayın beyler, gidiyoruz.
Hopefully time is on our side.
Bunların gelmeye niyeti yok. Bir ambulans daha geldi. Ambulans 3 oldu. Aha. Oo. Bizim elemanlar onun için. Aha. Ortalık karıştı.
Eyvah.
I got a new clip. Ass.
Evet beyler. Siper al. Gençler siper alın.
Los Santos.
Var mı başka eleman?
More like los demonios.
Aha. Bu da bize sallayacaktı ha. Var mı başka? O çatıdan bile indiriyorlar ha. Bizim askerleri çatıdan indiriyorlar. Özel harekatçıları. Var mı başka eleman?
You skelly fucker!
Ass.
Tamam herhalde. Hadi beyler gidiyoruz. Bu kadar yeter. Bu kadar savaş yeter.
Give me a chance. There it is.
Savaş alanına çevirdik buraları. Atlayın bakalım. Eleman gel eleman.
We got you.
Ortalık fena karıştı burada. Bizim Ejder Yalçın gitti. <laughs> Okey, başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.